Taurus işlemcili havalandırma panolarında silo tartım kalibrasyonu. F4'e giriyoruz. Edit bölümünden içeriye giriyoruz. Aşağı feed bölümüne kadar devam ediyoruz. Sağ okla içine giriyoruz. Silo 1. Şurada gördüğünüz bir silo 1'e ait load cell çıkışımız. Devam ediyoruz. Silo 2. Şu anda bizim silo 2'mizin kalibrasyonu kaçık olduğu için içine giriyoruz sağ okla. Okeyliyoruz. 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 0 kilogram. Yani siloda şu anda yem olmaması gerekiyor. Siloda yem olmadığından eminsek okeyliyoruz. Burada ilk önce boş kalibrasyonumuzu yapacağız. F4 diyoruz bir kere. Kalibre diyor. Silo boşken kalibre et diyor. Okeyledik. Bizim burada bir tane voltajımız çıkıyor. Sonra OK ile devam ediyoruz. Alt menüye geldik. Şimdi 3 tane veya 4 tane silonun tepesine arkadaş çıkartıyoruz. Onların da kilosunun toplamını buraya yazıyoruz. Örnek veriyorum. 4 kişinin toplamı 220 kilo. Okeyliyorsun. Adamlar silonun tepesine çıktıktan sonra, emin olduktan sonra F4 diyoruz. OK diyoruz. 200 kiloya göre kalibre ediyor ve dolu kalibrasyonumuz da tamamlanmış oluyor.